Arkadaşlar şimdi şeker, un, kakao, yumurta ve süt.
Ne yapıyoruz?
Sizin için kakaoyu kek yapıyoruz. Ve sıvı yağ. Şimdi önce şekerimizi döküyoruz bunun içine.
Bana bakma.
Çaldı mı?
Bir şey olmaz.
Bitti zaten.
Sonra yumurtalarımızı kırıyoruz içine.
Unumuzu döküyoruz. Sen koy.
Tamam, ben kırayım yumurtaları.
Elimin yarısını diyorum. Ben onu dökeceğim baba.
Tamam babacığım.
Tamam mı?
3 tane yumurta.
O neydi baba? Kırıyor. Baba kafam kaşınıyor.
Şimdi arkadaşlar önce yumurtayı ve şekerimizi iyice çırpacağız. O yüzden
Onu koyuyoruz.
un sonra. Makinemizi indirdik. Evet İpek Hanım.
Şimdi ben çeviriyorum.
Şimdi sıra sizde. Daha yüksek. Böyle çevirebiliriz.
Baba seni duyamıyorum.
Ben de seni duyamıyorum.
Çok komiksin. Ben şimdi düzelteyim baba.
Dikkatli olun.
Hayat.
Hayır. Efendim?
Bir şey olmaz mı?
Bir şey olmaz.
Ne zaman kalacak baba?
Şeker erisin biraz. Yumurtayla şeker iyice karışsın.
Baba neden kapağı takmadın?
Bunu koyarken takacağız.
Baba ne zaman? Ne zaman kapatacağım?
Şimdi kapat bakalım. Daha da hızlı oldu. Demek ki diğer tarafa.
Hı, onu koyabilir miyim?
Evet. Şekerimiz, hayır daha değil.
Sıvı yağımızı koyuyoruz.
Şekerimiz ve yumurtamız karıştı. Şimdi sıvı yağımızı koyuyoruz bir su bardağı.
Evet arkadaşlar.
İpek Hanım, siz dökmek ister misiniz?
Baba,
Tabii ki de başarabilirsin. Çok güzel. Hadi şimdi açalım, biraz daha çırpmaya devam edelim.
şimdi
Bu arada ben kaplarımızı da yağlıyorum.
ay demek ki baba çok hızlı çırpıyor değil mi?
Evet.
Baba bak sıfır getirmişim sıfır.
Şimdi kapatalım.
Şeker döküyoruz.
O hafif hafif çırpılırken şimdi sütümüzü ilave ediyoruz.
Süt. Sonra unumuzu.
Evet, unumuzu ve kabartma tozumuzu koyacağız.
<laughs>
Buyurun İpek Hanım. Teşekkür ederim.
Şimdi
İyice çırpılsın, iyice biraz daha çırpılsın.
unumu koyabiliyor muyum baba?
Ununu birazdan koyacağız. Ben kabartma tozu da çıkartayım.
Olur baba. Baba ne zaman onu koyacağım?
Evet İpek Hanım, şimdi korumalarımızı takıyoruz. Ki etrafa sıçramasın.
Ve şimdi yavaş unumu koyalım.
Şimdi biraz daha fazla alabilirsin babacığım. Unumuzu koymaya başlıyoruz. Devam. Daha koyalım babacığım. En son silkeleriz.
Unumuzla beraber kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz.
Evet baba. Hadi hadi. Aa, baba. Baba ben yapabildim.
Efendim babacığım. Evet, çok güzel yapıyorsun hem de. Hadi bakalım un koymaya devam edelim. Tamam, biraz daha.
Az kalsın.
O biraz çok olabilir İpek Hanım. Biraz daha azaltalım onu. Tamam. Teşekkürler. Tamam. Şimdi biraz kakaomuzdan koyalım. Şimdi biraz hızlandırabiliriz bunu İpek Hanım.
Sen hızlandırırsın.
Tabii ki de.
Ya ben seni duyuyorum.
Şimdi kekimizin kıvamına bakalım. Daha fazla una ihtiyacımız var mı yok mu diye.
Ben de bakabilir miyim?
Tabii ki de.
Hadi. Ay açayım. <laughs> Baba. Baba tadına bakabilir miyim?
Daha pişmedi İpek Hanım. Şu an tadına bakamazsınız. Bir müsaade eder misin bana?
Baba.
Efendim?
Hiç oldu.
Hop. Hoş.
Küçücük bakacağım.
Hayır babacığım.
Onu ben yiyeceğim. Onu ben yiyeceğim.
Tamam, ben bir kıvamına bakayım.
Yiyeceğim yoksa.
Kıvamı gayet güzel olmuş arkadaşlar.
Evet. Biraz yapışmış kalmış.
Şimdi İpek Hanım'la bunları kaplara koyacağız. Ama öncesinde İpek Hanım, bir daha müsaade ederseniz bana çok sevinirim. Burada mıydı bizim fırçamız? Yoksa burada mıydı?
Hangi fırça yiyorsun baba?
Mor renkli olan fırçamız var ya babacığım.
Ben bakayım, dur dur. Baba.
Bak bakalım.
Baba. Ah.
Evet. Şimdi.
Ay.
Ay, ayağına mı çarptık?
Sıçtı kaldım. Baba. Oh.
Tamam. Şimdi İpek Hanım, ben bunların içine yağ dökmüştüm. Biraz
Ah.
bunları yağlayayım. Yağı her tarafına süreyim.
Ich kann lütfen. Kom. Ak, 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 ak.
Arkadaşlar bu arada fırınımızı 180 derecede ısıttık.
Baba.
Efendim babacığım.
Elime damladıklarını ne yapacağız?
Elimizi en son yıkayacağız. Çok fazla yemiyoruz kek hamurundan.
Evet. Baba şuna bak. <laughs> Kocaman bir kakao kaşığı oldu. Şuna.
Evet, kocaman oldu. Şimdi İpek Hanımcığım, müsaadenizle
Tabii ki. Ne oldu böyle?
çırpıcımızı alıyoruz.
Evet, iyi baba.
Ve kek karışımımızı
Çok komik olmuş. Vay baba. Ne yapacağız? Çıkmıyor bu.
bir dakika babacığım. Bir tutabilir misin spatulayı lütfen?
Of.
Yıkayacağız ellerimizi babacığım, zaten tut.
Tamam.
Hadi babacığım.
Yemeyeyim mi?
Yıkayacağız babacığım. Bir saniye.
Ben şunu şöyle.
Şimdi, tamam. Hadi gel bakalım. Kalıplarımıza koyalım kekimizi.
Baba bana yemeği yapıyor.
Babacığım önce kalıplara koyalım, sonra yıkayacağız elimizi.
<laughs> Hepsini buna mı koyacağız?
Hayır.
Hepsini buna mı dökeceğiz?
Kalanını buna dökeceğiz.
Dök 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 dök. Baba yardım ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Akıyor akıyor. Dışarı sıçratma baba, tamam mı?
Tamam babacığım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar spatulamız yardımıyla içeride kalan kek harcını da topluyoruz.
Evet. Baba. Baba elimi yıkayabilir miyim?
Tabii ki de.
Çünkü şimdi verdiğim için.
Baba.
Efendim babacığım?
Buraya şeker dökülmüş.
Toplarız, sileriz babacığım, sıkıntı yok.
Hı. Ben elimi yıkayayım babacığım.
Tamam babacığım. Şimdi ben de ellerimi yıkayayım. Daha sonra keklerimizi önceden ısıttığımız sileriz babacığım en son.
Baba şeker dökülmüş.
Önceden ısıttığımız fırınımızın içine artık atmaya hazır keklerimiz.
Evet. Hazırken de şunumuzu bir parçadan.